Selam arkadaşlar. Bugün Hıyar'la birlikte boss savaşında Nita ile oynuyoruz. Evet, çılgın altın öncesi çok kolaydı. O yüzden onu videoya çekmeyi düşünmedim. Bildiğin boss'un yanına ayıyı atıyoruz. Pataküte pataküte hızlıca bitti. Ama zor kademelerde Nita ne kadar işe yarayacak onu bilmiyoruz. Haydi hıyar, birlikte deneyelim.
İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar taktik belli. Nita'yı alacak bizim WinnerTR. Ben de Draco ile ultimi doldurup boss'a pataküte dalacağım. Şu Surge'ü ne yapar bilmiyorum.
Şöyle. O Surge kafasına göre takılsın. Niye Surge seçersin ki bu kademede ya?
Arkadaşlar şansına sövmeyeceksiniz, size bir şey diyeceğim. Ben mega kutudan Draco çıkardım. Lütfen şansıma laf etmeyin. Olamaz ya. En yeni efsanevi karakter sadece.
Hehe, yükü de çaldık. En sevdiğimiz.
Mermim bitti.
Yapıştır. Aa, kaçıyor lan.
Kaçma. Korktu.
Ha, çılgın altıda oynuyoruz ama ben yine çok çerez gidiyor şu an.
O çılgınsa biz de deliyiz. Adam her tarafa bazuk attı. Tamam abi, en çılgın sensin.
Ha, yine kaç. Ha, bizim Surge nerede ya?
Bizim Surge hantal hantal geliyor işte.
Manyak herif niye Surge seçtiyse.
Bilmiyorum, kostümle hava atacak herhalde.
Böyle aynı şekilde aha öfkelendi. Değişen bir şey oldu mu? Hayır. Alt tarafı boss'un rengi mor oldu.
Büyüdü. Thanos oldu yani. Thanos.
Şu küçüğü de alalım, bücürü.
Aa, ayrına gitti.
E gitsin eşşoğlu eşek. Ne işi vardı ki zaten? Lan benim ayı nereye gitti? Ayı.
Ay burada ben ölüyorum.
Aha, herkes öldü.
Tek düşüncem ayı.
Bun turizm. Evet arkadaşlar, taktiğin durma vaktidir. Şöyle sesimizi kapatalım, çok ses geliyor. Yapıştırdım ayıyı.
beş saniye dayanırsınız değil mi? Size hiç güvenmiyorum.
Ha nasıl güvenmişim? Ben böyle sonsuza kadar yaşarım ya.
on iki yük dızlamış adam. Ben de diyorum biz niye sıfır yüküz? Oha, ya tam dızlayacağım, onu da aldı.
İtinayla dızlanır.
Gelme. Gelme.
Tın tırı tın tın tırı tırı tın tın.
Şöyle bir tane vursam.
Tın tın tırı tın tın tır. Allah!
Oğlum çok vuruyor bu. Öleceğim.
Ya kes artık.
Usta on yedi yükün var. Sen ölmezsin.
Şöyle ayımızı atalım yine. Ayının zaten on yüz bin canı var.
Bir vursan öleceğim. Vay be.
Evet, çılgın altı da bile çok kolaydı.
Ayı benden güçlü.
Kesinlikle tekrar oynaya basmıyoruz.
Aynen.
Ne diyormuş? Karın kazması engele çarptığında geri sekip bize geri dönüyormuş. Şaka yapıyoruz.
What the hell?
Evet, yine değişik bir seçim.
Emiyez. Hashtag alayım. Vur.
Yapıştırın yapıştırın. Lan öleceğim.
Ben sana siper olurum.
Allah Allah Allah. Şöyle az bir can dolduralım. Bu arada şu bücürleri alayım.
Aha da şimdi benim devriye vaktim.
Öleceksin lan, dur kalkan atayım sana.
Oo, öleceğim.
Benim ayı nereye gidiyor ya? Ayı gel şuraya.
Senin ayı küçüğe gitti. Zorla götürüyor ya.
Lan yüklerimi çalma şerefsiz.
Haha.
Hıyarın ihanetine uğradık ya.
Allah.
Aha öldüm lan. Hihaha.
Ben de öleceğim.
Arkadaş ayımda da ne yürek varmış be.
Oğlum, ben yavaştan kaçayım. Bu emniyete güvenmiyorum.
Yapıştır. Lan kaçıyor.
Çaldım. Bu arada bu Emz'in hiper şarjı neydi ya?
Rinna rinna rinna. Vallahi ne bileyim, sanki alanında bir işe yarıyordu.
Şey yapıyordu ya. E, Emz'in mermisi var ya. O alanda yayılıyordu sanırım.
Ya ayı gel artık ya. Benim ayı sohbete gidiyor.
Hantalar yürüyor işte.
Haydi ayı. Allah sıçtık.
Ben kaçacağım. Ya şu dingil öldürüyor.
Aha da tek attı. Gelme bak, gelme. Gelme. Gelme.
Hıyarın sıçışı. Neyse yetiştim.
Emiyez kaç. Aferin.
Şöyle hemen emojimizi de atalım.
Adam ee, koleksiyon dizmiş. Bende bir tane yok.
Dayımızı hızlı bir şekilde tekrar atıyoruz. Rinna, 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 rinna. Basalım şöyle kalkanı. Ya da gerek yok. Az daha dayansın. Allah kaç. Hayır, ayım güme gidiyor. Hızlı bir şekilde tekrar basalım. Allah. Şimdi sıçtık.
Senin ayı yine bir yerlere gidiyor ama.
Ben sıçıyorum şu an. Aha yırttık. Hayır. Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar.
Ayı, ay, ayı diyorum ya. Boss deliye dönüyor.
Çılgın yedi de bir tık zorlamaya başladı gibi ama.
Ee, ben azıcık topu ya bu dörtlü atıyor. Evet arkadaşlar, boss'a laf ettiğim için özür dilerim. Supercell buna e, buff getirmesine gerek yok. Baksa atışa bak. Obadek.
Direkt ayımızı atalım yine.
Ben öldüm.
Basalım kalkanı da. Kaç.
Az yavaş.
Allah ayıyı kaybettik.
Bak bak hemen yükü gördü gidiyor o tarafa.
Kesinlikle yük ceplemek değildi amacım.
Tabi tabi.
Allah sıçtık.
Kaç kaç kaç.
Allah el bassanıza lan. Hayır. Ayım koru beni.
Kaçtım ben.
Hayır.
Oo siz yok olmuşsunuz, ben hafiften bir topuk. Hiç kaybetmeden acaba çılgın olabilir miyiz diyeceğim de zor.
Ya sanki bu maç bir sıçış geliyor.
Hayır hayır. Oo.
Lan öleceksin şimdi.
Ölmek sadece bir sözdür. Yaşamak ise gururdur.
He, boss deliye döndü. Tamam, bu saatten sonra kaçıyoruz agalar.
Yenilmez mod diye bir şey mi varmış?
Evet. Bun turizm.
Bak hemen yüke gidiyor ya.
Ne yapayım oğlum, öleceğim şimdi.
Ay ya.
Evet, son olarak ayıyı da attım ama.
Aa. Cici.
Bu maç işe yaramadı. Hep bu hıyar yüzünden.
Benim ne suçum var ya?
Şimdi ee, Primo.
Hmm. Üzüldük. Kırıldık. Ve hayal kırıklığına uğradık.
Aa, yanımızda Sigma var.
Haydi bakalım şöyle emojiyi de patlatalım. Yardığına kadar. Allah Allah Allah. Ne yapıyor?
<laughs> Canım istedi ya.
Hayır yani. Bu yer yine değişik atraksiyonlarla bizleri şaşırtıyor.
Uy.
Kaçın. Agalar kaçın. Atarım ki ayım.
Bence Edgar ve ben varız ya, bu el bizde.
<laughs> Siz manyak mısınız ya?
Bu <laughs> Busu sektiriyorum.
Tüh, yükümü çaldı. Benim ayım nerede yine?
Senin ayın nerede? Onu biz de bilmiyoruz.
At şu ayıyı şuraya ya. Yine bir yerlere kaçıp duruyor.
Bir tane atış hakkını en sonlara saklayacağım.
Allah, ayım gidecek. Ayı hayır.
Senin ayı G G.
Hayır.
Sen aksesuar bassana biraz ya. Ayı.
Rinna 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 rinna.
Kaç kaç.
Şöyle ayıya bir korumayı da attık. Boss kaçıyor lan.
Arkadaşlar yüz kırk canla Primo. Aha da Thanos'a dönüştü.
Evet, boss'umuz öfkelendi. Lan ayım öldü.
Tek derdin o mu?
Valla tek derdim o şu an. Ayım öldü ya. Benim ayım nasıl ölebilir?
Bu sefer kazandık ama. Daha yeni öfkelendi ve daha şeyiz.
Tamam, attık ayıyı. Şöyle bir de basalım kalkana.
Yükleri bence Edgar'a sal.
Olabilir. Şöyle ayımıza canı da basalım. Yardır ayı. Haydi. Allah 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 Allah. Bu sefer bayağı çerez gidiyor ya Edgar sayesinde.
Aynen ya. Tekrar oyuna basılır. Kaçtırtmam.
Şunu da alalım.
kırk altı saniye sonra çıldırıyor. Bitirmemiz lazım şimdi.
Biz onu kırk altı saniyede patates ederiz ya.
Benim yavaştan ölüyorum ama.
Tamam, o iş bizde, sen rahatta kal.
Ölüyorum, küçük zıpır bana dalıyor.
Ve bu iş burada biter. Ama son vuruşu da ben yaptım.
Ya ben niye sonunda öldüm ya?
Hi ha ha ha. Evet, kolaydı.
Hepsi benim sayemde. Tekrar oyna.
Aha, Edgar'ı da ikna ettik.
Edgar. Evet, atkılı kardeşimiz.
Hemen şöyle bir emojimizi attık mı başlayalım. Tın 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 tın.
Hiç hiç hiç.
Evet, bu hıyar yine manyak.
Ya hoşuma gidiyor ya bu. Bir de Amurli Vakıf Fly diye uçuyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Allah. Allah, şunu da alalım. Biraz bekleyelim. Şöyle ayımızı da attık. Yardır. Tın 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 tın. Şunu da alayım ya. Tak.
Ya boss'un mermi atmasına izin vermiyor. Tam mermi atacak. Ee, Primo
Vallahi benim ayı yine Ankara'ya gidiyor.
gitsin bize de baklava getirsin.
Ankara. Ölmeden ayı. Şöyle. Hı.
Ay yine değişik şeylere targetlanıyor.
Yalnız Edgar bayağı iyi be.
Ben
Sen yani.
Primo bu işi sevmedim.
Şunu da alalım. Vuruyor uzaktan şerefsiz mi? Ayım da saçma salak yerlere gidiyor zaten.
Primo.
Evet, öfkelenme. Ne vurdunuz be arkadaş.
Arkadaşlar ben ölüyorum, azıcık gel.
Geliyoruz. Al işte, hıyar sıçtı yine.
Ya büyük boss öldürür anladım. Küçük beni nasıl öldürüyor? Çıldırmadan bitirir miyiz yine?
Bitiririz gibi ya.
Biraz zor çünkü ölmüyor bu.
Ona baksa benim ayım da ölmüyor.
Eee Primo.
Dur hatta bir daha atalım. O adam on altı yük yaptı ya.
on yedi. Teşekkür ederim.
Yapıştır yapıştır. Şu küçükleri de alalım da. Hı. Evet, hıyar yine sıçıyor.
Primo. Hayır, sekiz yüz canım var.
Yardırın. At ayıyı önden.
Edgar kardeşimize selamlar, bize yardım ettiği için.
Evet, yine çerez bir mücadeleydi.
Yes sir.
Bence direkt tekrar oyuna verebiliriz ya.
Bir, bir yerde oynayalım sonra çılgın kaç olmuşuz bir bakalım.
Bakıyorum şu an çılgın sekizi tamamladık.
Yes sir, çılgın ona kadar.
Al işte.
Arkadaşlar bu arada video fikirlerinizi yorumlar kısmından bize bildirirseniz çok sevindirirsiniz bizi.
Evet arkadaşlar. Jesse ne alaka?
Tareti atacak da sonra boostlayacak da falan.
Deneyelim.
Uy.
Evet, hıyar yine değişik işleriyle. Yine pataküte indirelim şu boss'u.
Ya bu, bu bosslar diye bana full target.
Böyle yükü de çal.
Allah.
Şu küçüğü de alalım bari de. Şöyle.
Ben azıcık da can doldurdum.
Başlattım. Tın tın tın. Allah. Hızlısından şöyle be. Pataküte indirelim.
Aha da bak Jesse taretini attı. Hiper taret atsa kes keşke şu an.
Aha. Hiper tarati de yapıştırdı. Hayır, ayım ölecek.
Kaçtı. Ama ben her an gideceğim. Kendini koru.
Sıkıntı yok. Hayır, benim ayım hala ölmedi ya.
Ayı ölmedi, ben öldüm. yedi tane yük dızlamışım ya.
Vay şerefsiz. Pataküte pataküte. Böyle çok çerez gidiyor yine.
Öfkelendi bu. Ben bir izninizle şurada bir can toparlayayım. Hı.
Şöyle ayıya kalkanı da basalım. Ne olur ne olmaz. Evet, ne yapıyorsun sen yine?
Öyle değişik atraks atraksiyonlar.
Allah. Hayır, ayım gitti. Şöyle hemen.
Sevindim. İlk defa bana target olmayan bir mermi.
Tamam.
Ya sözümü bitirseydim.
Allah, can azaldı, kaç. Tamam. Şöyle ayıyı atalım hemen serisinden.
Tamam siz onu orada oyalayın.
Biz bunu oyalarız çok rahat ya.
Ölmeyin çünkü baksana.
Ya benim ayı yine boktan boktan yerlere gidiyor ya.
O hiper ulti tareti beton devirir. Buna bir şey olmuyor.
Allah, ayıma gitti. Hayır. Hayır, yetiştim.
Oğlum bir tane daha ultin var zaten. At.
Kurtaramadık ya. Tırıdın.
Eee.
Dırı dırın. Aha.
Eee Primo.
Ya benim ayı yine nereye gidiyor ya? Gelsene oğlum buraya. Allah kaç. Rinna rinna rinna.
Son ultim attım, ben öldüm. Kaç.
Ben kaçıyorum. One Turizm.
O da zaten gitti bir alamete.
Gerçi çıldırmak üzere, dur. Hemen almamız lazım. Çıldırırsa sıçtık.
Evet ama biraz kendini safe al. Ölürsen çünkü başka adam yok.
Sıçtık, kaç. Kaç kaç kaç, sıçtık.
Mermiye bak, adam beton deviriyor. İkimiz de aynı saniye ölmüşüz ya. Tüm mermilerini dodge'ladım.
Yapıştır. Hızlıca bitirmemiz lazım.
Evet, deliye dönerse çünkü bittik.
Yardır. Ayıma tek attı ya. Evet boss, Allah.
Sen azıcık kaç.
Allah. Attım ayıyı.
yirmi yük dızlamış adam.
Tamam. One Turizm.
Ayı yedi.
Kaç.
yüzde on canı kaldı.
Abi ben kaçarım bu saatten sonra.
Yapabiliriz.
Kaç anam bu.
Ben kaçmak nedir bilmem. El Primo.
Valla ben bilmem, siz de alın. Ben kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Haydi bakalım. Allah.
Ya o kadar vurdum gerçekten yüzde iki mi düştü?
Yine bir deneyelim şansımızı.
Gerçekten Supercell.
Allah, sıçıyoruz. Şöyle bir denedim şansımı. Hihaha. Allah. Sıçtık. Sıçtık.
Ben varım burada.
Sıçtık. Boss deliye dönmek üzere.
Robotları benden büyük.
Boss deliye dönmek üzere.
Aa!
Hemen alın.
Vurun şuna. Ayı onu alır.
Kaçıyorum.
Alamazmış. Yüzde iki.
Kaçın kaçın. Allah deliye döndü.
Yüzde bir.
Haydi bitirin. Allah ne verdiyse.
Ben öldüm ki kime diyorum? Hadi yüzde bir.
Alırım. Haydi. Lan öl artık.
Hadi.
Ve bitti.
Yes sir. Çılgın dokuz.
Çılgın dokuzda kolay bir şekilde bitti böyle.
Tekrar oyna mı verelim yoksa devam mı?
Ya bas gitsin.
Bas gitsin.
Evet, çılgın ondayız.
Yes sir.
Evet arkadaşlar, biraz zorladı ama bence çılgınla bile Nita çok etkili bir karakterdi.
Yani bir de benim Edgar dokuz level olsaydı daha iyi olurdu ama El Primo is good.
Yapıştır. Aha, yeni karakter geldi.
Yeni karakter çok vuruyor ya.
Clancy. Görelim bakalım.
Ben de bir açamadım şunu he.
Lan yükü çalma şerefsiz.
Öldüm öldüm, bir zahmet çalayım. Bak vur.
Allah kaç.
Doldan kaçarken yağmura tutuldu.
Yapıştır. Şunu şöyle bir alalım.
Bizim Clancy en üst levele şimdiden çıktı. En yakından kırk iki bin vuruyor. Normal mermisi.
Çok iyi.
Evet.
Tamam, ben ayıyla zaten oyalarım bu boss.
Ultisi zaten başka bir seviye. Bir de doğru yerde atsaydı o ultiyi. Korkak korkak geriden atıyor.
E ne yapsın, canı az. Allah bas kalkanı.
Doldursun kardeşim.
Allah. Ölme lan ayı.
Ben öldüm, ayıyı mı takıyor?
Ayı önemli. Allah. Ya full benim ayıma. Bir daha atarız. Kaçıyor bir de. Gel buraya şerefsiz. Lan benim ayım nereye gidiyor?
Senin ayı başka bir yerlere target.
Haydi ayı. E böyle çok kolay bitecek.
Ben zıvıdık zıvıdık atıyorum şunu.
Evet arkadaşlar çok rahat. Azıcık böyle siz seyrinize takılın. Biz de böyle pataküte indirelim şunu.
Yani.
Zaten çerez. Şöyle. Allah çerez dedik, mayın attı kafamıza.
Valla yedi yüz kırk canım var.
Neyse bir daha ayı atalım.
Hala kaşınıyorum.
Bakalım. Vay iyi.
Dövün.
yedi yük yapmışız lan.
Parçalayın.
Attım şöyle kalkanı da.
İkiniz de sekiz yüklüsünüz şu an.
Allah ayı gitmiş ya. Hemen bir daha atalım.
Oğlum şimdiden yüzde yirmi sekize düştüysek biz bitiririz bunu çılgına kadar.
Oy çok iyiyiz.
Clancy nice.
Gel buraya. Clancy'yi öldürmene izin vermem. Tamam az oyalayalım şimdi. Allah.
Uy. Uy.
Hıyar yine değişik atraksiyonlarıyla. Yapıştır. Allah Allah Allah. Son yüzde altı be, ne kadar çerez bir mücadeleydi.
Aynen ya. Bu maçı kazanırsak da çılgın oluruz herhalde.
Ve bitti.
Yes sir.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çılgın onda bile bu kadar rahat bir şekilde ezdik. Siz de Clancy ve Nita alırsanız bence düşüneyim şöyle. Çılgın on hadi çılgın on beş yaparsınız be.
Aynen. Bu arada hala like atıp abone olmadan rahat rahat güzel güzel izliyorsanız lütfen arkadaşlar bir like'ınızı esirgemeyin.
Evet arkadaşlar bugün Hıyar birlikte çılgın ona kadar geldik. Sizlerin desteklerinizi ve mümkünse bir like'ınızı bekliyorum.
Görüşmek üzere.